Kitapseç.com'da gizemli bir set. Sihirbaz. 4 cilt matematik, 2 cilt tarih, Türkçe, coğrafya, vatandaşlık ve sihirli kitapla tam 10 ciltlik dev eser. KPSS'ye farklı bir bakış açısı getirdiğimiz bu setimizde sizi olaylara tanık ettik ve o ana götürdük. En önemli bilgilere mihenk taşı dedik. Çıkmış konu başlıklarını Ç simgesiyle yakaladık. Mini mini özetler derledik. Sihirli sayfalara hazır olun. Sizleri bilgi yığınından kurtardık. Koca matematiği formülize ettik. Renkli haritalarla tarih ve coğrafyayı anlattık. Kaybolan bilgilerinizi sihirbaz geri getiriyor. KPSS ihtiyaçtır. Sihirbaz, kitapsec.com'da özel fiyatıyla.